Herkese merhabalar, günaydınlar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, günün mesajlarıyla karşınızdayım. Ee, bakalım bugünün mesajları bizlere neler söyleyecek. İki tane destem var gördüğünüz gibi. Bir tanesi beyaz destemiz bize tavsiyeler verecek. Aynı zamanda Guru Tarot kartlarından da yine tavsiyeler alacağız. Ve bugünün mesajlarını size e, burçlar üzerinden giderek e, vereceğim arkadaşlar. Umarım herkese bir yol ve bir ışık olur, bir farkındalık kazandırır diyerek başlayalım bakalım. Evet, öncelikle tüm burçlara en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Herkes ihtiyacıyla <clears throat> buluşsun. Evet sevgili koçlar, hazır mıyız? Koç arkadaşlarım. Günün mesajları bakalım sizler için neler söylüyor Koç burcu. Evet, buradan da seçelim. Evet, şu anda hayatınızda merak ettiğiniz, üzerinde durduğunuz bir konu varsa arkadaşlar, diyor ki, e, bu kartlar çünkü aynı zamanda e, cevap kartları da soru cevap gibi de kullanılabiliyor. Diyor ki, merak ettiğin konuyla ilgili ilahi mesajı, mesajın içindeki çocukla iletişim kurup onunla barışman ve ona gerekli şefkati verip en güzel enerjilerle kucaklaman yönünde diyor. Evet, içimizdeki çocuğu unutuyoruz arkadaşlar. Tabii aslında o da biziz. Yani kendimize şefkat göstermek, biraz daha böyle çocuksu enerjilerde olmak. Yani içinizdeki çocukla barışmanız, onu tekrar gün yüzüne çıkarmanız çok değerli olacak. Evet. Geçmişi bırak dedi bakın. Hayatınızda size yük olan ne varsa arkadaşlar. Geçmişte kalan şeyler. Onları bir yük gibi taşımayın diyor. Artık yeni enerjilerle buluşun diyor. Burada hala e, sorun yaşadığınız kişiler olabilir, durumlar olabilir ya da tek bir kişi olabilir belki. O geçmişte kaldı. Artık senin ona ihtiyacın yok. Geçmişte kalan şeyleri bırakarak yeni yollara e, gitme zamanı arkadaşlar. Evet, yeniye kucak aç diyor yani. Evet sevgili boğalar, boğa arkadaşlarım. Boğa burcu için bu sabah neler var bakalım. Evet, boğalardan. Bir de buradan seçelim. Boğalara gitmesi gereken mesajlar.
Evet, şu anda gündeminizde bir konu varsa diyor ki, konuyla ilgili gerekli cevabı meditasyon yaparak, dua ederek, ibadet ederek, kalbine ve içine dönerek alabilirsin diyor. Evet, biraz e, sakin enerjilerde meditasyon, dua, içine dön diyor. Bununla alakalı cevap ancak bu şekilde alınabilir diyor. Evet, biraz içinize dönün, sorun arkadaşlar. Evet, güzel bir kart çıktı. Çok da uyumlu çıktı. Doğayla iç içe ol diyor. Topraklan diyor bakın. Evet. Ee, sorunun cevabı e, meditasyonda, doğada, içine yönelmede diyor bakın. Şu andaki sorularınız varsa, konularınız varsa. Evet, İkizler Burcu. Sevgili ikizler. Evet, günün mesajlarını veriyoruz. Buradan da alalım. İkizler Burcu. Ne diyormuş bakalım? Kurduğun hayallere, hedeflediğin amaçlara tüm kalbinle inan. Sonra onları yaşaman an meselesi. Evet, inanmak çok değerli. Yani yapacağına inan, sen elinden geleni yap, gerisi gelecek diyor bakın, çok güzel. Evet, bir şeyleri de artık iptal etmeniz gerekiyor. Eski durumları, size yük olan şeyleri, geçmişte yaşadığınız durumları e, üzerinizde lütfen şu anda taşımayın. Artık geçmiş geçmişte kaldı. Eskiyi bırak, yeniye bak diyor size. Evet, sevgili yengeçler. Yengeç arkadaşlarım için gelmesi gereken mesaj nedir? Neyi duymaya ihtiyacınız var? Yengeç burcu. Evet sevgili yengeçler diyor ki, aa evet, şu anda kafanızda bir şey varsa arkadaşlar, bir şey yapmaya hazırlanıyorsanız şu anda doğru bir zaman değil dedi. Hani biraz beklemeniz gerekiyor bu konuyla alakalı sanki. Belki biraz araştırmanız gerekebilir. Ee, hemen adım atma, biraz dur düşün diyor bakın. Ve kalbinin sesini dinle diyor. İlişkilerle alakalı, özellikle ikili ilişkilerle alakalı tam da kalbinizin sesini dinleme zamanı arkadaşlar. Evet. Aslan Burcu, sevgili aslanlar. Aslan arkadaşlarım için bakalım mesajlar ne diyecek?
Evet, seçelim bakalım. Şöyle en üst kartı çekmek geldi içimden. Evet. Evet, şu anda e, kafanızda bir şey varsa arkadaşlar, e, kartlara bir soru sormak isterseniz diyor ki, bu sorduğun soru her neyse olasılık dışı ya da gündeminizdeki konu da olabilir bu. İhtimali bile yok, mümkün görünmeyen bir konu diyor bakın. Ne düşünüyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz ama e, olasılık dışı olduğunu söylüyor. Yani ihtimaller dahilinde değil diyor bakın. Evet. Bir uyarı gibi sanki. Kendine karşı nazik ol dedi bakın. Evet sevgili aslanlar, biraz kendinize iyi davranmak, kendinizle ilgilenmek, kendinize nazik olma zamanı. Bazen çünkü kendimizi de çok zorluyoruz. Yani kendi kendimizi zorluyoruz. O yüzden biraz daha kendine nazik davran, iyi davran diyor bakın. Evet Başak arkadaşlarım, hazır mıyız? Başaklar için gelmesi gereken mesaj nedir bakalım? Evet Başaklar. Tüm korkularından ve endişelerinden arın, endişelenmeye gerek yok. Şu anda biraz endişeleriniz varsa, korkularınız varsa aslında her şey olması gerektiği gibi korkma diyor bakın, endişelenme diyor kartlar. Evet, güzel mesaj. Evet diyor ki bakın, tabularınız varsa onları yıkma zamanı, tabularını yık diyor. Artık eski tabuları, o kalıplaşmış şeyleri bir kenara bırakmak, e, yeniliklere açık olmak zamanı sizler için. Evet teraziler. Terazi arkadaşlarım için gelmesi gereken mesaj. Evet terazi burcu. Diyor ki bakın teraziler, çevrendeki insanlardan, bir danışman ya da rehberden, bilge kişilerden ya da yakın dostla, yakın bir dostundan yardım alman gerekiyor. Şu anda biraz başınız sıkışıksa, bir şeylerle uğraşıyorsanız sevgili teraziler, biraz destek, yardım sanki size iyi gelecek.
Geçmişi geçmişte bırak dedi bakın arkadaşlar. Yani geçmiş enerjileri üzerimizde taşımak, hani yürürken arkaya bakmak gibi. Hem yürüyorsun hem arkaya bakıyorsun. Yani o yüzden şu anın enerjisi çok değerli. Artık geçmiş geçmişte kalsın diyor. Evet, geldik akrep arkadaşlarıma. Akrep burcu. Evet, akrepler için gelmesi gereken mesajlar. Evet, aklınızda bir soru varsa arkadaşlar diyor ki bu sorduğun konunun olması şu an için pek mümkün gözükmüyor. Ama alternatif ihtimallere odaklanıp farklı fırsat ve seçenekleri kendine açabilirsin. Evet, farklı seçeneklere bak diyor. Şu an için pek mümkün değil ama tabii ki bunun da bir alternatifi olabilir. Farklı fırsatlar, seçenekler olur, neden olmasın? Evet, bakın strateji zamanı sizin için sanki. Belki iş kariyerde ya da farklı durumlarla alakalı da olabilir. Stratejik hamle çıktı. Yani o stratejini kur, o hamleni yap diyor size bakın. Biraz stratejik olmak iyi gelecek akreplere. Yaylar, yay arkadaşlarım için gelen mesaj. Yay burcu. Evet, kafanızda aklınızda bir soru varsa, bir soru işareti varsa diyor ki, sorduğun sorunun ve konunun cevabı ilahi planda sana evet olarak geldi dedi. Evet, sorunuz varsa arkadaşlar güzel bir evet geldi size. İlahi plandan hem de. Aa, bir de korunuyorsun dedi. Çok güzel oldu. Evet yaylar, hem sorunlarınızın, hani kafanızda düşündüğünüz şeylerin cevabı evet ve korunuyorsun, destekleniyorsun diyor. Evet, güzel mesajlar geldi. Ve Oğlak Burcu'ndayız. Sevgili Oğlak arkadaşlarım. Seçelim bakalım kartlarımızı. Evet, Oğlak.
Evet, aklınızda kafanızda bir soru varsa arkadaşlar diyor ki bu sorduğun konuda önüne fırsatlar çıkabilir, pozitif büyüme ve gelişme ve ilerleme söz konusu olabilir. Evet, aklınızda planlar varsa bunları hayata geçirmenin zamanı, çünkü önünüze güzel fırsatlar, pozitif durumlar ve aynı zamanda büyüme ve gelişme enerjileri var. Çok güzel. Evet, sana zarar veremezler dedi bakın. Yani hayatınızda bir takım insanlar varsa, size zarar verebileceklerini düşünüyorsanız, korunuyorsunuz sistem tarafından, hiçbir şey olmayacak, merak etme diyor. Kaygı duyduğunuz konularla alakalı kimse sana zarar veremez dedi. Evet, güzel. Kovalar. Kova arkadaşlarım, sevgili kovalar için hadi bakalım ne mesajlar geliyor? Kova burcu. İlk kartımız diyor ki, kova arkadaşlarım, bayağı da uzun bir metin çıktı burada. Bu konuyu yeniden incele, tekrar tekrar üzerine düşün ve bir karar vermeden evvel yeniden değerlendir. Bu konuya dair danışmanlık alabilirsin, kendini ilahi rehberliğe aç, kendini dönüştürmen gereken bir konu olabilir. Evet, bazen kendi içimizdeki dönüştürmemiz gereken şeyler oluyor. Bu kendi içsel rehberliğinizi de kullanarak olabilir. Kendini çünkü burada diyor ilahi rehberliğe aç diyor. Ee, o yüzden e, biraz böyle değişim dönüşüm enerjileri de olabilir. Kendini dönüştürmen gereken bir konu da olabilir dedi. İkinci kartımız ne dedi? Çakra meditasyonu yap dedi bakın. Evet, çakralarımızı zaman zaman e, aslında her gün yapsak tabii daha iyi olabilir ama her gün e, tabii pek olamıyor. İşten güçten. O yüzden sanki sizin biraz çakralarınızı temizlemeye, şifalandırmaya ihtiyacınız var. Hani e, enerjilerle çalışıyorsanız e, zaten biliyorsunuzdur. Ya da sadece ellerinizi kullanarak, hani internetten bakarak da çakra meditasyonu yapabilirsiniz. Evet. Kova arkadaşlarım. Balık arkadaşlarım. Sevgili balıklar için. Bakalım bugün mesajlar nedir? Balık burcu.
Evet, balıklara bakalım ne mesajlar gelmiş. Birinci mesaj. Diyor ki bakın sevgili balıklar, araştırma yap ve daha fazla bilgi topla. Daha sonrasında karar ver. Evet, kafanızdaki konu neyse ya da şu anda uğraştığınız durum neyse biraz araştırma yapmanız, bilgi edinmeniz çok değerli. Daha sonra karar ver diyor. Yani önce bir donanımlan, bir bak. Ondan sonra karar verme. Ee, bir şeyler için acele ederek karar verirsen, düşünmeden karar verirsen, araştırmadan karar verirsen belki sonuç çok da iyi olmayabilir dedi. O yüzden biraz araştır. Evet, hayatınızda bakın alınması gereken dersler olabilir bu dönemde. Ee, biz dersleri nasıl alıyoruz? Zorlanarak alıyoruz. Eğer şu anda sıkıntılar yaşıyorsanız demek ki bir şeylerle alakalı bir dersin alınması gerekir. Mesela ikili ilişkilerde ya da iş kariyerde neyse konularınız. Her birinizin tabii farklı yaşamı ve konuları var. Zorlandığınız konular alınacak dersleri temsil eder ve sizin büyümenize yarar. Evet, güzel bir kart çıktı. Güzel bir hatırlatma yani. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere yol ve ışık olmuştur. Videolarımı beğenirseniz, abone olursanız ve paylaşırsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.